Odam kireç tutmuyor. Bu ne lan?
Kireç belki bu sefer tutar.
Artık kireç tutuyor.
Ben gönderdim, ben gönderdim. Artık tutsun diye gönderdim.
Efendiye çok teşekkür ediyorum kireç için. Sıradaki türküm onun için gelsin. Bir mumdur, iki mumdur, üç mumdur, on dört mumdur.
Gel oğlum buraya gel. Bak ne diyor? Mum diyor. Çabuk git. Mum al. Ne istiyorsa alın.
Bir mumdur, iki mumdur, üç.
Salak lan bu.
Ulan bundan ne istesem gönderiyor. Para, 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 para. Varlığı bir dert, yokluğu yara.
Oğlum duymuyor musun? Para istiyor. Al bunun hepsini gönder. Canım benim.
Yokluğu yara, bir dert, yokluğu yara. Para, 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 para.
Yo buranın numarasını biliyorum kardeşim. Ben de